İstanbul'dan gelirken fermuar düştü. P T S kargo gibi geldi. Bak samimi söylüyorum. Foşur foşur böyle. Abicim niye ters yönden geliyorsun ya?
Benim arabam ters yönden gidiyor ya. Bunun şeyi yok.
Ha tamam o zaman.
Sinyali minyali yok. Karşıdan geleni görsün. En azından kafa kafaya görüşelim.
Ama abi bir dörtlü yakar insan ya.
Kafa kafaya görüşelim diye böyle tersten geliyor.
Ha sen belalı adamsın.
Bunun freni yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Vallahi sen belalı adamsın, ben gidiyorum, bulaşmayayım.
Ha, en azından böyle bir tarafa kaçma şansım olsun. Ama arkamdan gelirse göremediğim adam nasıl kaçacağım?
Ha doğru diyor. <laughs> Haklısın abi.
Mantıklı değil mi?
Evet abi, hadi görüşürüz. Terzi vardı burada, aynen burada. İnşallah açıktır. Terzi abi değil mi? Abi kaçma. <laughs> Gitmem mi lazım?
Gitme gideceğim. Sınav var.
Vallahi. O zaman hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Akşamüstü gel.
Akşamüstü tamam abi. Ama ya. Bu hiç olmadı. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Hop ayakta oturdu. iki yüz milyonluk abi. iki yüz. iki yüz abi. Buyur abi. Dibini de sıyırsaydık abi. Sıyır abi dibini dibini böyle. Oh. <laughs> Hadi hayırlı işler abim, teşekkür ettim. Allah Allah! Gerçek eğlence! Gerçek eğlence! Hoppa!
Ya amına koyayım vallahi ilk defa tanıyamadım ya birini.
Vallahi.
Ya ondan sonra iki yüz elli R yedi yüz
iki yüz elli iki R yedi.
Pardon R yedi R yedi beş yüz gelmiyor ya.
Aa tabii her delikanlının gelişi farklıdır. Aa! Kolay gelsin.
Alırım alırım. Çıkıyorum. Eyvallah. Aleykümselam. Taksi gelme. Taksi gelme. Selamünaleyküm. Of of, fotoğrafı kes. Göster bakayım fotoğrafı.
Kardeşim görmedin mi amına koyayım?
İyi iyi faça. Motor da güzelmiş ama ha.
Motor on numara. Nerede canavar?
Canavar kapıda. Hey, spor konusunda asla yalan söylemem. Kanat ver bakayım. Üş, felaket.
Ne sandınız oğlum?
Eyvah eyvah. Mertcan Bey kolay gelsin. Ben acıktım. Sadakanız var mıydı?
Kamera çekiyorlar.
Bey var kanka.
Beyefendi bir kesseydiniz pizzayı keşke.
Kestim ama.
Kestiniz mi? Tamamdır efendim. Hadi hayırlı işler, ben gidiyorum.
Beş tane paket var abi.
Beş tane. Oo.